Ali Uzunırmak, Aydın.
Gündeme getirenler acaba bu ilişkileri nasıl değerlendiriyorlar? Değerli milletvekilleri bulunur. Der ki ben iki tane Ali bildim, cesur.
PKK köpekleri öldürdü onları.
Bunlardan biz böyle bir ahlak terazisi falan vermedik sizin elinize. Kim varsa onunla Türk milletinin önünde hesaplaşacağız. Kişi adamsa söz ağzından çıktıktan sonra o sözün esiridir.
Sözümüz Aydın hizmet görecek. İşte projelerimiz. Kadınlara saygı. Bedesten Kültür ve Ekonomi Merkezi. Ali Uzunırmak diyor ki, önce insan olabilmenin en temel değerleridir kadınlarımız. Aydın Büyükşehir Belediyesi benimle kadınlarımızı ekonomik ve sosyal hayatın vazgeçilmez değerleri olarak görecek. Kadınlarımızın evde ve tarlada ürettiği satılabilir her şeyin satışı için yerler tahsis edeceğim. Bana yer verilmedi diyen tek bir kadın kalmayacak. İşte Aydın merkezdeki örnek projemiz. Bedesten Kültür ve Sanat Merkezi. Benim başkanlığımda Aydın ilinde ayaklarının üstünde duramayan kadın kalmayacak. Tüm içtenliğimle söylüyorum. Size söz, baharlar gelecek. Çocuklarımıza saygı. Okul öncesi eğitim. Ülkemizin geleceği açısından sağlıklı nesiller yetiştirmek, devletin asli görevlerinden birisidir. Günümüz yerel yönetim anlayışı içerisinde belediyelerin de okul öncesi eğitim konusunda mutlaka yer alması gerekmektedir. 2-5 yaş arası okul öncesi çocuklarımız için ilk etapta 160 adet Selçuklu mimarisi tarzında okul öncesi eğitim kurumu açılacaktır. Bu eğitim yuvalarında çocuklarımıza beslenme, oyun, davranış ve birlikte yaşama alışkanlıkları kazandırılacaktır. Bu komplekslerde aynı zamanda anneler ve anne adaylarına da eğitim verilecektir. Ayrıca bu komplekslerde 2500 kişi istihdam edilecektir.
Gençlere saygı. Ali Uzunırmak diyor ki, Büyükşehir Belediye Başkanlığım döneminde Aydın ili genelinde gençlerimizin en büyük alışkanlığı spor olacaktır. Aydın ilini sporcu üreten bir kent kimliğine kavuşturmaya söz veriyorum. İl genelinde 160 amatör spor kulübünün tamamının modern binalarda çalışmalarını sağlayacağım ve bu sözümü bir yıl içerisinde yerine getireceğim. İl genelinde salon sporları yapan 40 adet kulübümüz için kulüp binaları dahil olmak üzere antrenman ve maç yapacakları spor salonlarını 2 yıl içerisinde hizmete açacağım. İl genelinde profesyonel iki kulübümüzün fahri başkanı gibi çalışıp Süper Lig'de yer almalarını sağlayacak her türlü altyapı hizmetini vermeye söz veriyorum. Tüm spor komplekslerimizde spor akademisi mezunları görevlendirilecek, Büyükşehir Belediye Başkanlığı görevimin sonuna kadar 1000 kişilik spor eğitmenini işe başlatmaya söz veriyorum. Benim kültürüm. Deve Güreşi Kültür Arena. Geleneksel kültürlerimizi canlı tutmak ve gelecek kuşaklara taşımak adına 10.000 metrekarelik kültür arenasında mesire alanları, yürüyüş parkurları, bisiklet yolları, doğal gölet havuzlar, 1000 araçlık otopark, güreşecek develerin bekleme alanı, yiyecek, içecek ve hediyelik ürün satıcılarına ayrılmış bölümler, deve güreşlerinin yapıldığı büyük bir arena. 2500 kişilik koltuklu tribün, 600 kişilik traktör römorku olarak tasarlanmış bölümlerden oluşan geleneksel tribün, 700 kişilik masa koyulabilir tribün, 200 kişilik engelli tribünü ile Deve Güreşleri Arenası uluslararası statüde bir kompleks olacaktır. Günümüze saygı. İkizdere Island projemiz.
Ali Uzunırmak diyor ki, ülkemizde yıllardır sürdürülen yanlış ekonomik politikalar sayesinde köylümüzün, işçimizin, esnafımızın ve memurumuzun büyük sıkıntılar içerisinde yaşadıklarını Ali Uzunırmak kardeşiniz olarak çok iyi biliyorum. Büyükşehir Belediye Başkanlığımda ekonomik, kültürel, tarihsel projelerimin yanı sıra vatandaşlarımın geçim sıkıntılarını biraz olsun unutturabilmek adına Aydınlı hemşehrilerimin hafta sonunda bütün yorgunluk ve streslerini atabilecekleri bir eğlence dünyasının sözünü sizlere veriyorum. Başkaları gibi ışıklı doğal yaşam parkı diyerek sizleri asla kandırmayacağım. Ali Uzunırmak söz verdi mi yapar. İkizdere Island Eğlence Dünyası, Efeler ve İncirliova ilçelerimizin ortasından geçen İkizdere Çayı üzerinde yaklaşık 1.500.000 metrekare alan üzerinde çevre illeri dahi kıskandıracak bir eğlence dünyasının kapılarını Aydınlı hemşehrilerime 3 yıl içerisinde açmaya söz veriyorum. İkizdere Island Eğlence Dünyası'nda kafeterya ve restoranlar, yüzlerce gazete ve kitaptan oluşan okuma salonları, ücretsiz internet ve bilgisayar oyunları, yürüyüş ve koşu yolları, bisiklet gezi alanları, piknik alanları, binicilik kulübü, nostaljik yazlık sinema, bölgenin en büyük lunapark tesisleri, amatör olta balıkçılığı, İkizdere Çayı üzerine yaya geçişleri için Mostar ve Malabadi Köprüsü gibi tarihsel zenginlikler içeren alanlar oluşturulacaktır. Size söz veriyorum, baharlar gelecek. İnsanlığa saygı. Engelliler Hizmet ve Rehabilitasyon Merkezi. Ali Uzunırmak diyor ki, engelli kardeşlerimizin yaşadıkları sorunlar sadece kendilerinin değil, ailelerinin, çevrenin, toplumun, kısaca tüm insanlığın sorunudur. Ben Ali Uzunırmak olarak söz veriyorum. Büyükşehir Belediye Başkanlığım süresince bütün engelleri yıkacağım. İşte insanlığa saygı, işte tüm engelleri yıkacak dev proje. Engelliler Hizmet ve Rehabilitasyon Merkezi. Bu dev projenin kapsamında oyunlar, kapalı yüzme havuzu ve kültür aktiviteleri dışında termal ve havuz hizmetleri, fiziksel faaliyetler, evlerinde sağlık hizmeti, sosyal faaliyetler, engelli evlerinde temizlik ve onarım faaliyetleri, görme engelliler için eğitim birimi ve sesli kütüphane, kendi kendine bakabilecek yetenekleri geliştirme birimi, Alzheimer, demans ve felçli yatalak hastalar için günlük bakım ve sürekli yaşam evleri projemiz hayata geçirilerek hastalarımıza uzatacağımız sevgi eliyle yakınlarına bir nefes olmaya çalışacağız. Çünkü sevgiyle uzanan eller ayağa kaldırır. Canlı hayatına saygı. Can Dostlar Projesi. Ali Uzunırmak diyor ki, sokak hayvanları için sağlıklı koşullar içerisinde barınma, rehabilitasyon ve sahiplendirme çiftliğimizi 2 yıl içerisinde faaliyete geçireceğime söz veriyorum. İlk Can Dostlar çiftliğini Işıklı Çakmar Köyleri ve Koçarlı ilçesi üçgeni içerisinde bulunan bir alanda Veteriner Fakültesi ile işbirliği yaparak 50.000 metrekare üzerine kuracağız. Can Dostlar Projesi'nde Evcil Hayvan Eğitim Merkezi, Acil Müdahale Kliniği, sahipli hayvanların belirli süre için kalabilecekleri misafirhaneler, hayvan gezinti alanları, oyun havuzları ve parkurları mevcuttur. Can Dostlar, hayvan sevgisinin yaygınlaşmasını sağlayacak en önemli projelerimizdendir. Köyümüze ve köylümüze saygı. Organize besi bölgeleri. Ali Uzunırmak diyor ki, ben bu topraklarda doğdum. Çiftçi bir ailenin çocuğu olarak sizin için her şeyi düşündüm. Köylümüz ve çiftçimizin en büyük gelir kaynağı olan hayvancılıkla ilgili organize besi bölgeleri ve küçük ölçekli besi bölgeleri olmak üzere iki büyük proje planladık. Organize besi bölgeleri, yem fabrikası, organize besi çiftliği, süt soğutma tankları, süt işleme merkezi, et entegre tesisleri, spor kompleksi ve sosyal tesislerden oluşmaktadır. Bilirsiniz, Ali Uzunırmak söz verdi mi mutlaka yapar. Köylerdeki huzur şehirde, şehirdeki imkanlar köylerimizde olacaktır.
Benim muhtarım. Muhtar Evleri Projesi. Ali Uzunırmak diyor ki, Aydın tarihinde en büyük hizmet hareketini başlatmak üzere tüm plan ve projelerimiz kaynaklarıyla birlikte hazırdır. Bir yıl içerisinde il ve ilçelerimizde, mahalleye dönüşen köylerimizde dokularına uygun bir şekilde modern muhtarlık binaları faaliyete geçirilecektir. Muhtarlık binalarımızın içerisinde muhtarlık makamı, sekreterya, toplantı salonu, WC lavabo ve mutfak bölümleri mevcuttur. Ayrıca araç, gereç, bilgisayar ve donanımları Büyükşehir Belediye'miz tarafından karşılanacaktır. Efeler diyarına yakışan Zafer Projemiz. Ali Uzunırmak diyor ki, projemizin Zafer Meydanı düzenlemesiyle ilçe minibüsleri meydana hiç uğramadan direkt yerin altından garaja girecektir. Minibüs garajı ve pazar yeri hiç değiştirilmeden modernize edilecek, minibüs garajının bulunduğu alan üzerine 9 katlı modern binamızda -1 ve 2. katlarda 500 araçlık otopark, -2. katta ilçe minibüslerimizin bekleme ve park alanı, 1 ve 2. katlarda hiçbir pazarcımızın yersiz kalmayacağı şekilde düzenlenen pazar yeri, 3. katta nikah salonu, belediye nikah işleri bürosu ve nikah düğün malzemeleri satan mağazalar, 4, 5, 6, 7. katlar ise sivil toplum kuruluşları ve kent konseyi görüşleri alınarak dizayn edilecektir. 8. katta restoranlar ve kafeler, 9. katta 2 adet açık halı saha ve 500 metrekare aletli spor salonu bulunacaktır. Turizm projesi. Aydın Deniz Otobüsleri, ADO. Akbük, Didim, Güzelçamlı, Davutlar, Kuşadası, Özdere, Gümüldür, turizm deniz yolu ulaşım noktalarımızdır. ADO merkezimiz Kuşadası Limanı olacaktır. ADO projemizle kıyı turizmi hareketlenecek ve 1 milyon turistle esnafımız zenginleşecektir. ADO projemiz sayesinde sahildeki karayollarımızdaki trafik kazaları minimuma inecektir. Ben Ali Uzunırmak olarak sizlere söz veriyorum.
Söke Çayı projemiz. Ali Uzunırmak diyor ki, ülkemizin en önemli ovasının bağrında yer alan Söke ilçemiz, bugüne kadar hak ettiği hizmeti maalesef alamamıştır. Pamuğun ana vatanı olarak bilinen güzeller güzeli Söke'miz, sadece geçmiş zenginlikleriyle övünen bir köy haline dönüştürülmüştür. Söke ilçemizi tam ortadan bölen Söke Çayı, bugünkü haliyle tam bir mezbele görünümündedir. Söke ilçe adayımız Yusuf Keremit ile Söke'yi yeni baştan yapılandırmaya söz veriyorum. Söke Çayı ıslah edilecek ve üzeri açılacaktır. Söke Çayı'nın etrafı yürüyüş yolları, bisiklet yolları ve kafeteryalar ile halkımızın nefes alacağı bir yaşam alanı haline dönüştürülecektir. Söke için herkes konuşur, biz yaparız. Söke Priyen Havaalanı projemiz. Ali Uzunırmak diyor ki, Aydın ilimizin turizm zenginliklerinden hak ettiği payı alması için yapılması gereken her şey Büyükşehir Başkanlığım döneminde yapılacaktır. Söke, Kuşadası, Didim ilçelerimiz Priyen Havaalanı ile dünyaya açılacaktır. Bu sayede Söke'den başlayan ve Büyük Menderes Nehri'ne paralel olarak devam eden Medeniyetler Yolu projemiz ile Karacasu ilçemizde bulunan dünya harikası Afrodisyas ve dönüş yolu olarak Sultanhisar Nisa Antik Kent üzerinden Efeler ilçe merkezimizde bulunan Tralles Antik Kent ve Ortaklar Magnezya Selçuk Efes gezisi ile kültürel zenginliklerimizi de dünyaya açmış olacağız.
Ali Uzunırmak, Aydın. Beti gündeme getirenler acaba bu ilişkileri nasıl değerlendiriyorlar? Değerli milletvekilleri bulunur. Der ki ben iki tane Ali bildim, cesur.
PKK köpekleri öldürdü onları.
Bunlardan biz böyle bir ahlak terazisi falan vermedik sizin elinize. Kim varsa onunla Türk milletinin önünde hesaplaşacağız. Kişi adamsa söz ağzından çıktıktan sonra o sözün esiridir.